Efendim çok geç kalmamışlardır. Yunanistan bunu da alır, ismini Mantıki olarak değiştirir. O listede biraz daha yukarı çıkar, emin olun. Bingöl'ün Genç ilçesindeyiz efendim. Oynanan bir futbol karşılaşması var. Yürekleri ısıtan anlar vardı. Ekranlara taşıyalım istedik. Görme engelli taraftar Recep Savar'ı fark eden bir polis memurumuz. Tıpkı bir maç spikeri gibi müsabakayı anlatmaya başladı. O anlarda kameraya yansıdı. İçimiz de işte öyle ısındı.
Aldı. Topu sürüyor şu an.
Polis memuru görme engelli gence saniye saniye maçı anlattı. O anlar yürekleri ısıttı. Genç ilçesindeki Bal Ligi maçı atılan gollerle değil, işte bu görüntülerle konuşuldu.
Sağa doğru topu gönderdi. Evet, güzel bir orta geldi.
Yeni Genç Muratspor'un görme engelli taraftarı Recep Savar takımını desteklemek için stada geldi. Onu fark eden polis memuru da görme engelli gencin yanına gitti, an beyan maçı anlattı.
Sol tarafta çalım atıyor. Vay be. Evet, şu an kale karşısında topa vurmadı. Sola çevirdi.
Polis memuru adeta bir anlatıcı gibi maçı sesli bir şekilde aktararak ona unutulmaz bir futbol deneyimi yaşattı.
Top sağ direğin içine çarptı. Kaleye gitti. Filelerle buluştu. Çok güzel. Skor üç sıfır oldu.
Polis memurunun bu duyarlı davranışı herkesin takdirini kazandı.